Yine her zamanki gibi gösteri öncesi Yunus abilere gitmek için Kadıköy otobüsüne bindim. Ben de toplu taşımada hep kulaklık takarım, podcast dinlerim. O gün de otobüs çok dolu olmadığı için sağa sola bakabiliyordum. Etrafımı gözlemlerim ki bir malzeme çıkarsa oturur anlatırım. Kaosu severim. Şöyle bir etrafı göz gezdirdikten sonra biriyle göz göze geldim. Birisiyle de göz göze gelince çok utanırım. Hemen gözümü kaçırır, başka bir yere odaklanır ya da telefonuma gömülürüm. Lan bir müddet sonra acaba bakıyor mu dedim. Hala bakıyor dedim, aha çattık. Bir de öyle ifadesiz ki bu videoyu izliyorsan Allah belanı versin senin, altıma edecektim. Üstüne podcast otomatik oynatma listesinde döndüğü için cinayet haberini dinlemeye başladım. İyice gerildim. Hangi duraktayız diye döndüm baktım, lan daha da var inmeme. Tekrar çaktırmadan baktım, çocuğa yine bakıyor. Artık korku yerini sinire bıraktı. İçimdeki meslek liseli canlandı. Gittim çocuğun yanına. Sesimi hafif kalınlaştırıp hayırdır ne bakıyorsun dedim. O da abi ya sen gelmeseydin valla ben gelecektim diye gülmeye başladı. O ürkütücü suratından eser kalmamıştı. Sonra devam etti. Sen Yunus Emre Gündüz'sün değil mi? Dedi.